Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz. Ama bugünün ikinci videosu. Arkadaşlar bu yirmi abone özele gelsin. Arkadaşlar saat bir buçuk, bir kırk beş falan işte. Arkadaşlar şimdi e, yeni bir güncelleme geldi Fall Guys'a. Ben de video dışında biraz oynamıştım öyle. Şu şeyi kazandım arkadaşlar, göstereyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sevdiğim bir harita gelip ve kaybedersem onda takla atacağım. Takla atacağım arkadaşlar. İki defa atacağım. Gelmezse ve kaybedersem de bir defa takla atacağım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar tanıtım videolarına like geliyor arkadaşlar. Şimdi ben videoya geçeyim. O video içinde anlatırım ben size. Okey. Haydi videomuza geçelim. Bu arada like atıp ay like at moralim bozuldu. <laughs> Sinirim bozuldu. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın demiştim zaten. Kaç kere dedim ben bu videoda ya? Heh, yorum yapıp bildirim ziline basmayı unutmayın. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi enerji patlamasıyla videoya geçelim. Yay! Arkadaşlar yakında benim e, böyle bir oyuncak oyuncak bir şeyim gelecek. Onu böyle açacağız beraber. Ben de heyecanla bekliyorum. on beş yirmi gün sonra falan. Yani yakında bir öyle bir video gelecek. Tanıtım videolarını çok sevmişsiniz. Araları sıkıştıracağım ben de böyle. Tatile gideceğiz yakın zamanda da belki. Bir saniye ya. Bir saniye. Heh, tamam şimdi oldu. Okey. Şimdi maça da girse bir. Arkadaşlar kostümüm nasıl sizce? Bence güzel olmuş ama yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada kuzenim Emir Boss'u da takip etmeyi unutmayın. Gerçek adı Tevfik Emir. Arkadaşlar onu da gidip kanalını takip etmeyi unutmayın. O da güzel videolar çekiyor. Şimdi başladı maç. Arkadaşlar maplere yenilikler gelmiş tek böyle haritalara.
Hmm. Yani arkadaşlar şimdi ben bunu kaybedersem takla atacağım bir tane. Arkadaşlar böyle bir cezası var bu videonun da, hadi. Aa, şimdi kaybetmemem gerekiyor. Çünkü yoksa cezası var. Fazla büyük bir ceza da değil de. Aa, ıh. Ih, hadi be, hadi, hadi. Hadi be. Ya abi niye hep ben burada düşüyor? Hı. Şuraya geçelim. Bu düzeldi mi? Hemen herkes atlıyor tabii. Şimdiki. Devam ke, devam ke, devam ke, hadi. Haydi, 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 haydi. Devam. Şuraya hemen böyle atlıyoruz. Aha, tuttum. Tuttum mu bırakmam abiciğim. <laughs> Ik, ık, tamam. Biraz zorladı orası ama sanki uuu, ucundan yakaladım ha. Sanki bu oyunu birileri pro oynuyor ha. Sanki birileri gel bakalım sen bir aşağı. Hadi be, atamadım. Şuraya gitmeyeceğim, ben direkt buraya geçeceğim. Oo, fazla şey oldu oraya, yük oldu ama. Böyle bir şuraya geçebilirim. Evet. Abi sakın. Kaybedemem. Yeah. Tamam, takla atmıyoruz birinde. Arkadaşlar video konusunu bulduk. Fall Guys'da şey, böyle kaybedince takla atacağız. Sevdiğim bir haritada kaybedersem iki kere takla atacağım arkadaşlar. Bu arada bu haritayı sevmiyorum, haberiniz olsun. Ki zaten takla atmayacağım. Arkadaşlar her haritada söyleyeceğim böyle geldiğinde. Yenilikleri de göstereceğim tabi. Bu, bu eli kazandık. Bu el geçsin de bir. Şimdik. Oh. Heyecanlıyım. Heyecanlı değilim. Enerji patlaması yaşıyorum. Neden böyle oldu bilmiyorum ama. Ne geldi, ne geldi? Arkadaşlar ben bu haritayı sevmiyorum. Sevmiyorum. Yani orta, sevmiyorum değil de orta. Sevmiyorum olmasın sevmiyorumlar. Orta olsun böyle. Sevmiyorum demeyelim de. Arkadaşlar şimdi yenilikleri göstereceğim bu haritada. <laughs> Ya hapşırık niye video içinde geliyorsun? Kaç saattir gelmedi hapşırık, şimdi geldi. Ay.
Arkadaşlar bu arada korona falan olmadım. Zaten küçüklere bulaşmıyor diye biliyorum ben. Korona. Tek büyükler büyüklere geçebiliyor. Çocuklardan. Diye biliyorum. Au, burada ezildik. Tamam. Aa, niye buraya indi? Ya adamlar ittiriyor ya. Arkadaşlar bu bu birinci engelimiz yeni. Arkadaşlar aşağıda yeni bir engel var mı? Aşağıya da bir bakacağım ya ben. Aşağı atlayıp. Ha, burada bir engel yok. Okey. Arkadaşlar bu video tamamen tanıtım şeyi. Böyle oynamak değil de tanıtma şeyi. Tamamen demeyeyim de böyle takla falan da atacağız da. Bir iki. Sanırım ilk taklamız geliyor zaten. Arkadaşlar o zaman birinci takla size gelsin. Size gelsin. Arkadaşlar dediğim gibi bu haritayı sevmiyordum. O yüzden bir takla atıyorum. Hadi bakalım. Gözlüğümü çıkarayım da. Bir tane takla geldi. Tamam. Şimdi geçebiliriz. Devam ki. Tamam. Bir daha bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar geldim. Ay. Dark oğlum gel. Ha, geldi. Neyse. Aa, ben bu haritayı seviyorum biliyor musunuz? Var ya, ben bu haritayı seviyorum. Hadi bakalım. Aa, ben aa oynamıyordum değil mi ben? Ya ben de seviyorum seviyorum diye şey yapıyorum. Arkadaşlar bir tane daha maç atacağım. Bunda gelmezse de şey, bir tane daha aç açarım da belki. Uzun bir video olmasın, sıkıcı oluyor çünkü uzun olunca. Arkadaşlar bu arada Tevfik'te de bir videom var. Onu da izlemediyseniz mutlaka bu videodan sonra izleyin. Şimdi devam edelim. Hadi yüklen ama artık. Arkadaşlar bu arada hızlıca yirmi aboneye ulaşmışız. Ona özel de pazartesi günü bir video gelebilir. Yani bilginiz olsun.
Bilginiz olsun arkadaşlar.
Hala mı çekiyor? Arkadaşlarına selamlar.
Arkadaşlar bu arada Şadiye ablam evde. O yüzden misafirimiz var.
Evet. Dur, görüntü vereceğim. Merhaba diyeceğim.
Evet.
Nerede merhaba diyorum?
Tamam gel.
Merhaba.
Arkadaşlar Şadiye ablam bu da.
Yakında yeni bir video çekeceğiz ama havuzda. Görüşürüz.
Gel. Ay. Ay maç gidiyor. Ay. Dur. Dur. Ay bu olamaz. Hayır maç gidemez. Arkadaşlar bu haritayı ben az çok seviyorum diyeyim. Bunda iki takla o yüzden. Hatta biri parende biri takla hadi. Hadi bu da size kıyak geçmek olsun benden arkadaş. Aa! Bunlar da mı açılmıyordu bazen? Lan açıl. Lan bir benim durduğum açılmıyor. Ha? Aa ne oluyor? Hayır. Hayır bir saniye. Ya! Uuu! Şarjı bitiyor kumandanın. Ay maç gitti ya. Ya abicim ne oluyor ya? Şarj. Şa ya P C. Ha. Ben var ya. Arkadaşlar bu tur sayılsın mı? Sayılsın hadi. Geçerdim de hadi sayılsın. Heh, tamam. Arkadaşlar. Kumandayı şöyle çekeyim de. Ya abicim böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar ilk taklamızı atalım. İh, tamam. Arkadaşlar şimdi de parende geliyor. Var mı lan? Var mı oğlum? Ben jimnastikçiyim. Harbiden jimnastiğe gidiyorum. Bir de basketbola gidiyorum. Şimdi taklamızı atalım. Ay parendemizi. Lan ayağım ka kayacak diye şey olacak diye. Aa, lan takılıyorum dur. Heh. Şimdi nice. Arkadaşlar şimdiki videomuza tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu haritayı oynamıyorum şu anda. Çık o yüzden. Başlasın da çıkacağım şimdi. Çıkamıyorum. Hı, tamam çıktım. Arkadaşlar bugünkü videoluktan da bu kadar. Hepinize seviyorum ve bay bay.